Ben Güler İsmailoğlu Ege ve işte yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçten kalanlar. Beş parti Yüksek Seçim Kurulu'na Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili itiraz başvurusu yaptı. İtirazların gerekçesi seçim kanununda yer alan bir kimsenin en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü. Yüksek Seçim Kurulu'nun itirazları otuz bir Mart'a kadar karara bağlaması gerekiyor. Meclis Deprem Araştırma Komisyonu'nda sunum yapan Kızılay Başkanı Kerem Kınık'a milletvekilleri neden istifa etmiyorsunuz diye sordu. Kınık, Kızılay Genel Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun istifası durumunda idari anlamda işlemler durur yanıtını verdi. Kınık, Ahbaba çadır satışı ile ilgili de kendisinin ve genel müdürün konudan haberi olmadığını söyledi ve haberimiz olsaydı vermezdik dedi. on iki Eylül sürecinde M H P ana davası avukatlarından Mehmet Saral, katıldığı bir televizyon programında Yeniden Refah Partisi ve Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'na katılması sonrasında Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamaları eleştirdi. Hüdapar'a güzelleme yapmak ona mı kaldı diyen Saral, M H P'nin Sinan Ateş cinayeti sonrası durduğu noktayı da eleştirdi. Saral, ülkücüler adına ağlıyorum ifadelerini kullandı. İstanbul Silivri'de meydana gelen kazada altı kişi öldü, üç kişi yaralandı. Tem'de Edirne yönünde hafriyat kamyonunun karşı şeride geçip iki otomobile çarpması nedeniyle oluşan kaza sonrası yol bir süre ulaşıma kapalı kaldı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on altı Haziran'da sona eriyor, herhangi bir uzatma yapmayacağız açıklamasında bulundu. Meteoroloji bir kez daha uyardı. Türkiye yarından itibaren soğuk hava dalgasının etkisine giriyor. Sıcaklıklar yurdun çeşitli bölgelerinde yer yer yirmi derece birden düşecek. Marmara bölgesi için fırtına, karla karışık yağmur ve zirai don uyarısı var. İstanbul'da da yarın karla karışık yağmur bekleniyor. İsrail'de on binlerce kişi Netanyahu'nun başbakanlığındaki koalisyon hükümetinin yargının yetkilerini kısıtlayan ve iktidarın yargı atamalarında söz sahibi olmasını öngören reformunu protesto ediyor. Ülke siyasi tarihindeki en büyük kaoslardan birini yaşıyor. Savunma Bakanı'nın görevden alınmasıyla şiddetlenen krizde yeni grev kararı sağlık ve ulaşım sistemini ciddi ölçüde etkileyecek. Ülkeden yargı düzenlemesinin askıya alınabileceğine dair haberler geliyor. Almanya'da da son otuz bir yılın en büyük ulaşım grevi yapılıyor. Ülkede uçak, tren ve otobüs seferlerinin büyük bölümü durma noktasına geldi. Ulaştırma sektöründeki iki sendikaya üye çalışanlar, işverenleri yüksek enflasyona karşı daha iyi ücrete zorlamak için iş bırakıyor. Rusya'dan Batı'ya gözdağı. Kremlin sözcüsü, batılı ülkelerin tepkisinin Belarus'a taktik nükleer silah yerleştirme planlarını etkilemeyeceğini söyledi.
Bugün Dünya Tiyatro Günü ve Türkiye böyle bir günde büyük bir değerini kaybetti. Seslendirme sanatçısı, sinema ve dizi oyuncusu İsmail Köksal Engür, yetmiş yedi yaşında vefat etti. Usta oyuncu yarın Üsküdar Şakirin Camisi'nde öğleyin kılınacak cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilecek.
Kısa ve doğru haber için Pol Haber'i takip edin.